Ya rahatlıyorum futbol oynayınca. Deşarj oluyorum. Sahada beni bir göreceksin, Messi gibiyim vallahi.
Vallahi benim Belgin mühendisi de sahada böyle Maradona gibi olduğunu söylüyor ama ben pek inanmıyorum.
Ya bu hafta da gitme. Akşam oturalım beraber film izleyelim.
Olmaz öyle şey. Arkadaşlarımı yalnız bırakamam.
Ha. Arkadaşlarını yalnız bırakamazsın ama karını yalnız bırakabilirsin, öyle mi?
Ya 2 saat futbol oynayıp geleceğim. Ya çok mu göründü gözüne?
Birlikte vakit geçireceğimiz uğraşlar da bulabiliriz Haluk. Yani yine rahatlarsın, yine deşarj olursun.
E tamam, o zaman formanı hazırla. Çünkü hiçbir şey halı sahadaki maç kadar rahatlatmıyor beni.
Geç sen dalganı.
Sakın bir şey yapmadığımızı söyleme. Bak sen istedin diye Türk müziği korosuna geldim, Safiye Ayla gibi şarkılar söyledim. Tutturdun dans kursu diye gittik orada Tansa Türk gibi danslar ettim. Ya bir bırak da haftada bir gidip bir maçımı yapayım ya rahat rahat.
Meltem Hanım, ben Hüseyin'i serbest bıraktım vallahi. O böyle gidiyor akşamları kahveye, okey oynuyor. Böyle taşını diziyor, deşarj oluyor. Ben de böyle evimde oh rahat ediyorum.
Ne alakası var şimdi?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.